Tamam. Abi. Abi. Aa!
Deadwalk oynayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten size harika bir mobil oyun tanıtıyorum. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Tam aşağıda da kayıt linkleri bulunuyor. Ee, videonun açıklama kısmında oradan linklere tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Bu oyun zombilerle savaşma üzerine dayalı bir strateji oyunu. Online arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ligler var, bir sürü şey var. Şimdi hepsini tek tek anlatacağım size ama gerçekten bir harika bir oyun. on saat civarında oynadım bu oyunu ve birkaç gün oldu oynayalı, yani bayağı oynadım. Ee, şu an oyunun birincilerinden falanım. Ee, cidden birinciyim sanırsam. Kendi ligim, klanım var. Hepsini anlatacağım size. Onlara davet ediyorum. Oynamaya devam edeceğim bu oyunu. Şimdi oyunda benim bayağı bir e, altınım oldu. Bunları harcadım çünkü oyunu sevdim. Üstüne gittim, bir sürü altın satın aldım. Şimdi o, o kadar güzel bir oyun. Şimdi gelişi yaptım. Şimdi ne olduğunu anlatayım. Ne bu kadar güzel. Şimdi oyun size bir şehir vererek başlıyor böyle. Buralar olmuyor başta tabii size. Siz binaları tekrar inşa ediyorsunuz. Sağ üstte gördüğünüz e, maddeleri kullanarak binaları falan inşa ediyorsunuz. Şehrinizi tamamlıyorsunuz. Şehri yaptınız. O onuncu seviye mesela buradaki üretim çiftlikleri var. Şehri yaptınız. Karargahınızda level atlattıkça şehirdeki binaların seviyesini arttırabiliyorsunuz. Laboratuvarınızda şehrinizi güçlendirecek, hero'larınızı güçlendirecek şeyler var. Tabi bir de hero kısmı var. Hero'lar da süper. Klon laboratuvar denen bölgeden hero çıkartabiliyorsunuz. Şampiyon. Bunları e, oyun sürekli hediyeler veriyor. Oralardan kazanabilirsin. Yani oyun çok bonkör davranmış bu durumda. Sürekli size paraya, parayla satın alınan altınlardan veriyor. Haritada bulunan altınlar bulunuyor. Altını da anlatacağım size zaten. Klon çıkarıyorsunuz. Klonlar tabii klonlar e, kahramanlar. Yüzden fazla oyunda klon var. Mesela benim klonlarım Gabriel ile Animus e, şu anda. Tabii klon a, kaç taneye kadar? beş taneye kadar size en fazla izin veriyor bir, bir oyunda. Tabi klon fabrikanız geliştikçe bunları arttırabiliyorsunuz. Cidden e, tanrı e, hani Yunan mitolojisinde olur ya, o tanrılardan şeyler var, klonlar var. Mesela Zeus olur, Poseidon olur, böyle hero'lar isimleri var. Çok güzel çizimleri var. Mesela şu karının memeleri ama patlayacak. Bildiğin anneanne memesi var bu karıda, sıkıştırmışlar. Yaşlı bir karı. Her neyse, e, oyundaki zombilerden bahsedelim. Oyunda size şurada şuradaki zombilerden bahsedelim, bir dakika dur. Evet, oyundaki zombiler şuradaki bulunanlar, kapının içine girmeye çalışıyor ve geri gidiyor. Girmeye çalışıyor ve geri gidiyor. Tabii ki böyle bir şey değil. Oyunun geniş bir haritası var.
Hep geniş bir haritası var. Bu bize gözüken, yani bu her yere gidebiliyoruz buradan, seyahat edebiliyoruz o daha demin gösterdiğim hero'larla. Bir de bunun dünyası var. Bir de bunun dünyası var. Şehirler var. Şehir kısmı özellikle süper bir şey. O da ligler için, lig kısmını da anlatacağım. Hero'ları anlattık. Şampiyon diyoruz buna, yani şampiyon hero. Kocaman bir haritası var. İstediğiniz yere gidebilirsiniz burada. Tabi ee, istediğiniz yere gidebilirsiniz. Askerlerinizle gidebilirsiniz. Ee, bunlar dışında lig sistemi var. Lig sistemi ne peki? Bizim N D N G isimli bir tane lig kurdum. Buna katılmanızı istiyorum. Şu an elli kırk dokuz tane üyesi var. Bunları N D N G izlediğini düşünmüyorum ama siz gelmeye başladıkça ben onları çıkaracağım. Full N D N G altında bir klan kuracağız bu oyunda. Gerçekten sizin gibi Türklerle oynamayı severim. Bir de yardım sistemi var oyunda. Mesela bir binayı inşa etmeye başlıyorsunuz. Atıyorum. Şu binayı ben inşa ediyorum, geliştiriyorum veya şurada bir tane var, klon laboratuvarı. Yardım için sor diyorum buna ve klanımdaki yeterli sayıda insan bana yardım ederse bu hemen oluyor. Veya altın vererek de bunu yaptırabilirim kısa bir süre içinde. Altın, e, sistemine gelecek olursak da oyun bonkör davranıyor. Hediye olarak size bir sürü altın veriyor. Ek olarak da satın alabilirsiniz hızlı gelişmek için. Yani altın satın almasanız da, yani pay to win bir oyun değil. Yani pay to win ne demek? Para veren birinci olmuyor. Para veren sadece daha hızlı gelişiyor. Siz biraz daha fazla oynayarak, emek vererek hızlı gelişebilirsiniz oyunda. Mesela saklı kasa. Burada altın veriyor, atıyorum yirmi tane. Az bir şey ama bunun tabi leveller altmışları var. Ee, oyunda ekiplerden bahsedelim oyundaki. Oyundaki savaşçı birlikleriniz. Oyunda savaşçı ve barakada bulunuyor. Barakayı geliştirdikçe bunları yapabiliyorsunuz. Mesela benim altı yüz otuz dört tane erim var. beş yüz altmış dört tane e, gar, e, saldırı timim kamandan falan var. Tabi bunu geliştirdikçe ölüm meleği, savaş güzeli, anka kuşu, böyle bayağı güçlü birlikler oluşturabiliyorsunuz. Bir sürü belirli süre içinde oluyor bunlar. Bunları da hero'larınız güçlendikçe daha iyi oluyor. Mesela hero'larınız özellikleri var. Bunları savaştıkça güçlendirebilirsiniz. Mesela bu hero'm şu anda bir görevde. Görev sistemini de anlatayım. Hayır, görev dediğim şu. Bir saniye. Benim hero'm Anubis, Anubis olan apartman, altın seviye bir apartmanı şu an sömürüyor. Haritada bir sürü böyle bölge bulunuyor. Atıyorum çelik kalıntılar. Buna saldır diyorsunuz. Mesela bu savunan benim bildiğim. Onu çıkartıp oraya yollayıp oradaki bütün, e, şeyleri toplayıp geri, e, şeyime dönüyor. Yani böyle de ham madde elde edebilirsiniz kendinizden üretmek dışında. Onun dışında çevredeki insanlara saldırabilirsiniz. Atıyorum on birinci seviye şurada bir tane adam var. Bunu önce gözcü alıyorum ben. Bakıyorum neyi var neyi yok. Sonra ben buna saldırıyorum. Eğer onun savunması varsa benim hero'mla onun savunması çarpışıyor. Kazanırsam onun üstündekiler bana geliyor. Tabi kalkan da var. Kalkanı aktive ederseniz kimse size saldıramıyor siz saldırmadığınız sürece. Güzel şeyleri var oyunun. Mesela atıyorum bu kadar şey varmış. Ben bunu patlatabilirim şu anda. Git diyorum. Mesela bir savaşta göstereyim size. Saldır diyorum. Mesela savunan bir tane adamı savunmadan çıkartıp buna saldırıyorum. Kayıtlı ordu düzenim var benim burada. üç tane roket atar arkaya üç tane minigunu taşıyorum ve ben benim ordularım buna saldırmaya gidiyor.
Oyunun ana kısmı, yani güzel kısımlarından da biri bu. İnsanlarla online olarak savaşmak, arkadaşlarınızla birlik kurabilirsiniz. Peki en güzel kısımlarından birine gelirsek lig sistemi. Benim N D N G isimli bir klanım var. N D N G YouTube kanalının resmi klanıdır diye geçiyor. Siz buraya istediğiniz şekilde katılabilirsiniz direkt oyuna başlar başlamaz. Lider benim. Sizin aranızda lider yapabilirim. Şehirler var. Şurada göründüğü gibi şehirler var. Son duruş adında. Eğer biz toplanırsak, yani güzel güçlü bir kanal olursak bu şehirleri ele geçiyoruz. Şehirleri ele geçirdiğimiz takdirde bütün lig üyelerine yirmi dört saat V I P ayrıcalığı veriyor. üç gün şey veriyor. Bunları veriyor. Yani bunları kazanabiliriz. Ligin özel yanlarından biri de bu. Veya bir tane adama toplanıp saldırabiliriz. Yani lig hem sizin binalarınızı yardım etmeye yarıyor, hem size şey yardım yapıyor arkadaşlar, oynama falan filan. <laughs> Anlatamadım ama. Şimdi ben bu adama saldırdım, bu adamı yendim savunması yokken. Ben onun e, ham maddeni aldım, kendi askerlerim onu benim bölgeme götürüyor. Böyle yaparak da çevrenizdeki düşmanları e, yok edip kendinizi güçlendirebilirsiniz. Tabi kocaman bir şehir var. Bunların hepsi şehir. Bunları da ligler ele geçiriyor tabi. Eğer siz de inanıyorum siz benim ligime katılacaksınız ve N D N G olarak bütün şehirleri fethedeceğiz. Dediğim gibi oyunda sürekli mesela e, bir soru işareti var. Bu her gün yani üç dört yere kullanabiliyorsunuz bunu. Ben kullandım. Dönüyor dönüyor ve size altın yardım yapıyor. V I P yardım yapıyor. Sürekli yardım yapıyor. Yani oyunda sürekli size yardım ediyor yani oyun. Öyle diyeyim size. Ve oyunun en güzel yönlerinden biri de oyunun Türkçe alması. Yani on beş farklı dilde çevrilmiş bir oyun. Yani e, her türlü yabancı insanla oynayabilirsiniz. Türk'le oynayabilirsiniz. Türkçe bir oyun. Zaten bizim klanımızda Türkler olacak paso. Yabancılar olmayacak. Siz arkadaşlarınızla güzel bir seviyeli bir şekilde konuşursunuz klandayken. Oyunun hikayesinden bahsedecek olursak keşifte yapalım bir tane. Keşif yaparken size oyunun hikayesinden bahsedeyim. Bu keşifte sizin şampiyonlarınızı e, levelini arttırmaya yarayacak. Ben şu an bilgisayarda oynuyorum. Siz benim mouse'umu görmüyorsunuz tabi. Bilgisayarda da e, BlueStacks isimli program yükleyerek de oynayabilirsiniz. Ben öyle oynuyorum şu an. Mesela benim Gabriel'imin iki enerjisi var. Tabi belli bir süre bekledikten sonra bu enerji doluyor. İki enerjisi var. Bunlara keşiflere çıkabiliyorum. Mesela burası e, Gabriel'ime level atlatmak için iyi bir yer. Mesela keşifteki kutulardan hero'larınız gelişecek şeyler bulabilirsiniz. Keşif sistemi de güzel. Eee... Böyle strateji oyunlarını seviyorsanız gerçekten güzel. Oyun hikayesinden bahsedecek olursak dünyada bir zombi salgını oldu ve atom bombası atıldı dünyaya. İnsanların yüzde doksan beşi öldü. yüzde beşlik kısımsa buna şey dedi. Hmm, neydi? <laughs> Oyunun başında gösterilen hikaye bu tabii ki. Ee, büyük felaket dedi ve insanlar hayatta kalmaya çalışıyor. Gelişiyorlar sürekli. Böyle bir savaş mekaniği var. Siz askerlerinizi diziyorsunuz. Arka, sizin askerleriniz sıralı tabanlı bir şekilde saldırıyor onlara. Sizin oyundaki amacınız şey olmalı, yani güzel taktik yapıp hero'larınızı geliştirmek olmalı.
Tabi altın vererek de altın alarak da daha hızlı gelişebilirsiniz burada. Mesela bir enerjisi kaldı. Bir kere daha saldıracağım, sonra enerjisi bitecek. Bir süre sonra tekrar yenilenecek. Oyunun olayı güzel. Sürekli altın kısmında bonkör davranıyor. Arkadaşlarınız süper bir strateji oyunu yapabiliyorsunuz. Ee, şehrinizin yerini değiştirmek için bir sürü fırsat tanıyor. Yani sürekli oyunda gelen hediyelerle. Bence hiç zaman kaybetmeden oyuna başlayın. Çünkü oyunda şu an çok fazla oynayan kişi yok. Yani çok fazla diyeyim. Ee, bayağı kişi oynuyor. Ama yani e, ne bileyim. <laughs> Büyük oyunlar kadar fazla kişi oynamıyor. Yani şimdi başlayıp e, bayağı ilerleyebilirsiniz. Yani oyunun e, ilk yüzüne girebilirsiniz gelecekte. Yani birinci bile olabilirsiniz, bilmiyorum. Çünkü baktığınızda etrafa böyle yirmi seviyelik bir şehir ben hiç göremedim. Çünkü oyun daha yeni çıkmış bir oyun ve çok güzel bir oyun. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar bu oyuna. N D N G klanına bekliyorum. Gerçekten gelmenizi istiyorum. Çünkü klanda e, az Türk var ve daha fazla olmasını istiyorum. O yüzden hepinizi bekliyorum. Cidden güzel oyun valla. Ee, sabahları girip bu oyunu oynuyorum. Millete saldırıyorum böyle. Kendi zevklerimi tatmin ediyorum böyle. Geber geber yapıyorum böyle. Harbi oyunda terlediğim oluyor böyle beni saldırdıklarına falan. Güzel bir oyun, cidden güzel bir oyun. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aşağıda oyunun linkleri var. Aşağıdan kayıt olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye. Ayağını yalla sana.
Helikopteri durdurmaya çalışacağım Johnny. Başka şansımız yok.
Denizin orada onları ekebiliriz. Kolun çok fena. Nasıl sıkabiliyorsun?